Merhaba bakın bugün korkusuz öğretmen oynuyoruz. Ali sen ne diyor lan?
Ay evet arkadaşlar, ben Caner'in komşusuyum ama biz kankiyiz.
Basla.
Ömer sen de gel.
Arkadaşlar Ali Sami
Arkadaşlar biz bunu eskiden bir videosunu çekmiştik, daha da çekmedik.
Evet çektiler ama biz bir tane videoda yaşadık.
çok uzun ara oldu.
Bir tane video çekiyorduk sonra tablet bir
Ne Ali Sami?
Ali Sami.
düştü.
Ali Sami sus.
Hadi başlayalım.
Uyandı bizim adamımız.
Arkadaşlar abone olun ha.
Ay abone olmayı unutmayın aşk işler. <laughs> Ay diyemedim.
Seni var.
Anam.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanal adını video sonunda derim.
Ali Sami Çatal.
<laughs> Ay Ali Sami Çatal değil, bir tane daha var. Aslında o da. Ay ne yapacağız Caner? Kız bu fare bana mı?
Evet. Oyunu öğretiyor. Kardeş bize oyunu öğretti, ne gerek yok. Çünkü biz işte pro'yuz.
Doğru söylüyorsun Çınar. Ay gülüyorum. <laughs> Ne biçim konuşuyorsun gerizekalı?
Uh, uh.
Dur hemen geçme, Ali Sami bir okusun.
<laughs> Yok. Niye okuyacağım?
Ay biz bilmiyoruz.
Onanam.
Ay gerizekalı.
Ağlara üstü kaldı bayıla.
Ay kadın geri.
Hadi sen oku.
Level complete yani bir şeyi atladınız demek. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bölüme geçtik değil mi Caner?
Oku bakayım.
Oku.
Ay ben bunu unuttum. Normalde bu çıktı.
I want to to an, ana.
Sallama.
Caner sen ne biliyorsun ya? Daha birinci sınıfsın.
U E B
<laughs>
<laughs> Ya başlayak şuna ya. Başlatıyorum.
E ben iki ayrını.
Ben yirmi iki yaşındayım. Bu yirmi bir yaşında. Bu da yirmi üç yaşında.
Ben otuz bir yaşındayım. Bu
<laughs>
İyidir.
otuz iki, bu otuz üç.
Hayır ben otuz beş yaşındayım.
Aa, bunun içine bir şey atacağız hemen.
Ay benim İngilizcem iyiydi. Bir anda unuttum oyuna girince. Caner video çekiyor mu bu? Normal bunun için.
Bak bu iki dakika olmuş, bu da yazıyor.
Ay iki dakika olmuş valla. Kız
Bodrum'a gidelim arkadaşlar.
kadın çim yerine kadını mı gitsek?
Bu ne la?
<laughs> Tıkla tıkla.
Yıldızımızı alalım.
Boğazıma mı giriyorsun? Ay inşallah kadının yılanı falan yoktur. <laughs>
Adem öldürmek.
Ne yapacağız? Açsam.
Ay bu yılan sandım ben.
Ah işedek.
Ay.
Ya İngilizce miydi bir an unutmuştu. Ay bu ne?
Enerji.
İçecek miyiz lokum?
Enerji lazım bize de.
Keşke.
Bunu sen sen okuma oku oku. Şu adamı da kapatacak.
Tamam. İngilizce okurum.
Bak şurada da bizi yakalayan var.
Geri, gerizekalı işte.
Bu bizi kovalıyor hatta.
<laughs>
Bir de o da küfür etti.
Ay bu sözcüğü o kadar seviyorum ki. Neredeyse kardeşime bile diyorum. <laughs> Günde on milyar dört bin kere söyletiyor.
Bu yasaksız da.
Aç aç. Ay yılan yemişse. <laughs> Kız mı yılan yemiş?
Ha sen, sen niye bu kadar çok konuşuyorsun? Biraz sessiz ol da öğren.
Ay tamam.
Senin babaannen öyle. İpucu.
Ay.
İpucu severiz.
Fare kapalı gördüm, alsana onu.
Hani?
Kadın geliyor. Kadın geliyor.
Kadın buraya gelmiş.
Ay kadın buraya geliyor. Kaç kaç saklan.
Korku öğren.
Nereye gidiyor bu gelin? <laughs> Ay kadın.
Bizim olduğumuz yere dalıyor. Bak az önce bizim olduğumuz yerden desti su var.
Çabuk çık. Çabuk.
Şimdi biz burada.
Kadın geliyor. Kadın geliyor abi.
Kapat kapat.
Bas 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 bas.
Lan bas bas. Geri zekalı çıktı. <laughs> Bas bas çabuk bas bas.
Tamam o eve değildi.
Evet.
O eve değildi. Odan.
Ay enerji içeceği.
Sudan düşecek.
Ay canım enerji içeceği istedi ya. Candan full. Ay keşke nana gibi.
Arkadaşlar ben üstten diyeceğim eve.
Kadın evden biz ne yapacağız?
Lan.
<gasps> Dışarıya çıktı. Ay tuğlayı dışarı olarak görmüş ya. Neyse sus.
O bak eve nasıl diyeceğim.
Kadın var orada.
Ne kızım?
Sessiz ol geri.
Daha kadın bize çok uzak. On yıldız. on dört tane yıldızımız oldu.
Ay bu oyun çok güzel ya. Linkini bana gönder.
Korku öğretmen. Linkini döndürelim.
Aha. İçecek enerji. Yüzde yüz enerji.
Ay Sami'nin en sevdiği şarkı.
<laughs>
İzle izle hadi.
Nasıl bir sinerji gidiyorum mesela.
Bunun en sevdiği altı kollu yerdendik mutlu mak.
Tüm tüm derslerden bile en çok sevdiğim şarkı bu.
Lan biz ne yapacağız? Ben amaza.
Lan kadın geliyor kadın.
Kadın bize dalıyor Ali Sami.
Ne yapacağız biz Ali Sami bu arada?
Ay ben korkuyorum, ne yapayım? Bir kere korku filmi izledim. Resmen bayılacaktım yani.
İpucu alalım mı? Dört tane yıldızımız var.
Bir dakika. Su, ap, ipucu olduğu zaman suya tıkıp.
Ay bunu okusaydım keşke. Kadın karşı camda. Kadının karşı camda. <laughs>
Dur.
Kadın geliyor.
Beş tane yıldızımız var. İpucu alalım mı?
Ay boş verin, boş verin.
Lan biz ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Lan çıkın geri oyuna devam edelim. Kadın bilmiyor sana.
Anne sen ve biz ne yapacağımızı anlamadık. Sen de okuyamadın.
Ay okuyamadım. Ne yapayım ben?
Arkadaşlar biz oyuna başladık da.
Ya. Ne yapıyorsun sen Caner?
Bir mod yapacağım çünkü biz Amazon'ladık.
Aa, aa göbeğim ağrıyor.
Ali sen şimdi oku. Mod yaptım.
Okuyayım. Let's ve Oops Ay bunu bilmiyorum. Ömer okusun be. Ay başlayak ya. Anlayamadım.
Olayım mı? Şimdi ne yapacağız? Bu granny yemek. Ay, Granny Steven Teacher salağı yemek yiyecek.
Ya. Hadi başlayalım.
Onun içine birkaç tane ayak katacağız.
<laughs> Ya başlayalım artık ya.
Başla ben oynayayım.
Ya ben
Bir günlük ben oynuyorum abi. Fazla günü.
yarın biz Hatay'a gidiyoruz. Evet.
Ata yolunu al.
Kadın, kadını mı görüyorum? Çık çık.
Abi o değil.
Abi ben
Abi
<laughs>
anladım.
ona bir daha bas.
Caner sen oyna ben.
Arkadaşlar biz, arkadaşlar biz ne de, ne de unuttuk?
Ya Ömer okusaydın ya.
Gelin bakalım.
Ay.
Arkadaşlar like atın, abone olun.
Anladım ne yapacağını.
Benim bir ayağı önceden bir kod var. Gizli bir şey var. Onu hatırlayanlara affedin. Ne söylüyorum bu video.
Bir dakika. Benim ah.
Adiyen köpek balığı.
Benim annemle kendi kanalımı söylüyorum.
Onlar o odada.
Benim Kendisi Çatal, anneminki Pınar Çatal.
Abi bu odalarda destek bir tanesi.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu kanala da abone olun. Kız kadın, kadın okuyor.
Yazsın. Bunun
Kadını görebilir miyiz?
Kadın şurada. Bak burada. Bak kadını göstereyim mi sana?
Göster kadının yüzünü yakından gör.
kadın suyalarda bir yerlerde.
Ay kadın kitabı bıraktı.
Abi oyunda onun adı sen ekleme yerleri.
Yok.
<gasps> Ne yaptın? Ay ne dediğini okuyamıyor musun? Alt saat ay okuyamadım.
Ay çay. At.
Salt, salatanın saltı. Kadın geliyor.
Salatanın
Kadını görebilen var mı?
O başta bir odaya deste. O alt katta.
Ay. Lan inme.
Abi ben ne olduğunu biliyorum, inde.
<laughs>
İnde. İnersen direkt peşine takılır.
İnme. Ay yüreğim çıkacak.
Mutfakta.
Abi yüreğim çıkacak.
Mut.
Abi ne olur girme, yüreğim çıkacak.
Ah.
Ya yüreğim çıkacak.
Değilsin oradan uzaklaştı.
Kaçın şimdi.
Kaç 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 kaç. Elmas
<laughs>
<laughs> Çabuk.
Kaç, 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 kaç.
Çabuk.
Yaptık görevi. Yeah! Abi ben, abi şu enerjiyi al. Siz al.
Anne gelmezse ye.
Ömer, siz çekiyor Ömer. Video çekiyorlar. Video çekiyorlar. Tablet çekiyorlar.
Video çekmiyoruz. Normal oyun oynuyoruz.
Hey, bak bak bak.
Anne ya.
Hadi kalkıyoruz.
Video çekiyorduk ya. Hayır.
Bitti, kapat videoyu.
Arkadaşlar video bu kadar olsun. Görüşürüz.
Kapat. Yaslama şu şeyi de.
Tamam bebek Ömer.